Allah cezanı vermiyor. Ben de gözümdekini güneş gözlüğü zannediyorum.
İyi tökezlemedin.
Bu Hayır şey, tekneye bakıyorum <laughs> göremiyorum.
Ercan mı o denize giren? Der. E yok, iki kişi.
Teknedekiler işte.
Çok deniz kestanesi var yalnız. Felaket. Ercan orada.
Biz kestaneyi çizdirmeyelim de.
Haydi.
Haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi.
Haydi Likya güzeli hadi. Ay.
Kara yemişe. Elini şuna elini şöylesine belası diyem haydi. Çektim çamı bodadım. Çektim çamı bodadım. Çektim çamı bodadım. Endirdim yarısını, endirdim yarısını, endirdim yarısını. Aa, orada da deniz var.
Orada da deniz var. <laughs> Evet.
O ne?
Şey yarımada şurası. Şu gördüğün karşısı yarımada.
Oo.
Orada da ufak bir koy var öteki tarafında yani. Yaşlı bacaklarım yoruldu artık. Baş parmağımın tırnağı düş, düşse düştü düşecek anasını bir acı veriyor ki.
Düştüm düşeceğim diyor.
Anasını satayım. Bu kaçıncı tırnak? Allah. Yürü be.
Mevlam ayırdı bizi. Bu beyahlı insan evlendirirdi bizi kıyıdan, yamaçtan, kapıdan, bacadan kaçta gel, nişanına küste gel. Kapaşına şına şına gelişine şına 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 Kerem gözüne ren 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 gözüne.
<laughs> Kızı iş atma millete. <laughs> Manyak manyak. Herif diyecek.
Adam yâre küser mi illerin sözüne
<laughs> Çatlak ya.
yamaçtan kapıdan bacadan kaçtı gel, nişanına küste gel.
<laughs>
Kapaşına şına şına gel.
Güneş nanay nanay ay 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 ay. Ay ay.
Şimdi ufak isterseniz soluklarını isterseniz devam edelim. Bir çıkışa geçeceğiz artık.
Abi çıkışa geçip bir müddet gittikten sonra dinlenelim.
Sen bilirsin.
Ondan
Ya da siz bilirsiniz.
öyle öyle.
Oradan değil sağdan. Öğretemedim lan bir işaret takip etmeyi sizi.
Babalar da mı görmüyorsun? Ercan.
İşaret takip etmeyi öğretemedim sizi bir türlü. Bak. <coughs> İlla cins yerlerde gezeceksiniz. Evet. Çoban koyumuz bu. Suriyelilerin kaçış noktası idi. Karşısında Meis Adası. Yürüyelim. Dağ başını duman almış.
Güneşlere durmaz akar.
Ne diyorsun lan?
Güneş ufuktan şimdi doğar.
Bağırıyor.
Yürüyelim arkadaşlar. Ben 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 ben.
O, bak hiç gördün mü Fatoş içeriği?
Şöyle bak ha.
Her bir halt vardır orada.
Ay.
Ne diyor? Sola sola. İşaretleri takip et artık Ercan, sen bu işi öğrenmiş olman lazım ya. Mayıs ayında da yürüdük.
Yani sağdan mı devam edecek bu yol, sola mı gidecek?
Sola gidecek. Sola şu karşı gördüğün tepeye tırmanacağız. E, aşacağız yani. Tepenin solundan aşacağız. aşacağız. Ay bir de konuşabilsem artık. Uh. Ulan o arkadaşlar çantada bir kilo elma var. Yiyeceksiniz yiyiniz. Başlayacağım ama ha. Katır gibi taşıtıyorsunuz lan bana bunları.
Ulan ta ilk çıktığımdan beri ben elimde üzüm taşıdım size. Cebimde iki tane.
Üzümle elmanın kilosu bir mi? <laughs> Sonuçta ikisi de bir kilo. <laughs>
Hayır o, o üzüm bitti, bir daha üzüm temin ettim sizin için.
Uy.
Dinlenme noktasında hallederiz.
Vallahi ben elma yemem. Elma midemi korkutuyor, acıktırır beni.
Buraya bak. Koca bir kertenkele var.
Hadi be. Nerede? Ürkütmedi bakalım.
Araya girdi.
Ürkütmedi o senin sesinden, batonların sesinden zaten tüymüştür.
Burası da baba mezarlığı yapmış.
Bir yere gitti.
Gitmiştir çocuğum o, gel.
Soldan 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 he.
İlk defa bir canlı gördüm şöyle.
Mahlukat kalmamış ki doğada.
Hayvan nasıl korumuş?
Soluklanılacak.
Biraz daha çıkalım sonra kenara.
Peki.
Bence durdur.
Peki.
Burası mı?
Biraz daha. Bak şunu.
Şöyle gidelim.
Sanki şeymiş gibi uçak.
He. Amfiteyatro gibi duruyor değil mi? Mola ver.